Bir tuhaflık var Turgut.
Obada biz yokken bir haller olmuş.
Beyim, Tuğtekin haklıymış. Hamza hain çıktı.
Ne oldu?
On iki Alp'in o yana götürmüş.
Vay şerefsiz.
Onun yüzünden Abdurrahman'ı da hain belediler. İdam etmek isterler. Şimdi toyda onu konuşurlar.
Beylerim, bu işin sonunda hiç hayır görmem. Hemen tedbir alınmalı.
Tedbir almakta geç kalmadınız beyim. Hala şansınız vardır.
Toya böyle destursuz girmek de nereden çıktı Ertuğrul?
Adalet ararken intikam almak nereden çıktı dayı? İhanetin bedelini yiğit bir alpe ödetmek Oğuz töresine sığar mı?
Ertuğrul! Burada ne yapacağınızı konuşuyoruz. Henüz bir şeye karar verilmiş değil.
Beyler öfkelerinin bedelini ödetecekler ana. Bir kurban isterler. Kurban da Abdurrahman olacak.
Buna müsaade etmem.
Bunlar hep senin inadın yüzünden oldu. Şimdi de kalkmış bize ahkam kesiyorsun. Sen geldikten sonra Alpler ne yapacağını, ne edeceğini, kimden emir alacağını bilemez oldular. Şimdi de beylerine sırt çevirip düşman safına geçtiler.
Noyan'ın bütün kış yatıp ordusunun gelmesini beklemeyeceğini söyledim size. Beni dinlemediniz. Siz burada kafanızı gömmüş beklerken Noyan çoktan savaşı başlattı bile.
Üzerime gelme Ertuğrul. Senin de gözünün yaşına bakmam bilesin. Sayende obalarımızın huzuru kaçtı. Ayağımızın altında dolaşma. Bu toyda işin yok. Çık dışarı. Hemen.
Artık dur Ertuğrul Bey'im, yeter. Anana da ağana da yazıktır. Dayının dilinden düşmezdin. Yere göğe sığdıramazdı seni. İsmini zikredince gözlerinin içi gülerdi. Uyku uyumaz oldu. Yediği lokmayı bilmez oldu. Artık yeter. Dodurga ikilik nedir bilmezdi ta ki sen mezarından çıkıp gelene kadar. Yeter artık. İnadı bırak. Beylerine itaat et. Senin gibi bir yiğide de bu yakışır.
Nereye gittiler?
Hep inat, hep inat değil mi?
Nereye gittiler yenge?
Kuzeye,